Evet, merhaba arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun öncelikle. Arkadaşlar ben Deniz Ahmet Değirmenci. Bileniniz var, yeni izleyicimiz de vardır. Kendimizi tanıtalım. Taşınmaz ticarette yetki belgeli resmi gayrimenkul danışmanıyım arkadaşlar. Onu belirteyim öncelikle. Ee, size bugün Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Eskiyayla Orman Köyü'dür burası. Çok güzel bir rakımda. Havası, coğrafyası mükemmel. Çok güzel bir köyümüz. Ee, daha evvel buradan tarla tanıtımları falan da yapmıştım. Ee, yardımcı olduğumuz arkadaşlar da oldu. Bugün ise bin dört yüz altmış üç metrekare yüzde kırk oturum alanı, iki kat imarlı bir arsaya getirdim arkadaşlar. İçerisinde iki tane de yapı var. Bir tanesi ev olarak altı dam üstü eski kergir ev. Ben altının taş olduğunu gördüm ama ahşap kergir ev diye geçer. Bir de yine ahşap samanlık. Kergir yine altı yine taş duvarlı. İki yapı var. Şimdi onun e, aslında normalde komple uzun kenarının cephesi şu yolda, şu arabamızı gördüğümüz yerden döndüğümüz zaman, şimdi burada bir köşede başka bir parsel var. Oradaki cepheyi de göstereceğim biraz sonra. E, videonun sonuna doğru. E, burada da böyle bir girişimiz var. Hani köyden gelişimiz, e, Recep kardeşim de sağ olsun, e, benim gibi o da Çanlı ama bu köyden yardımcı oluyor kamerada. Buradan da köyden gelişimiz böyle arkadaşlar. Yani arabanızla geliyorsunuz. Biz de aşağı bakın geldik. Arabamızda orada durduk. Başka bir yere bakmıştık. Bakın taş evi de gösterelim Recep. Buraya da bir abi almış arsayı, evi yapmış oraya. Ee, şimdi harika Kaz Dağı manzaralı arsa diyoruz arkadaşlar. Müthiş. Çan'ın e, güneye doğru Kaz Dağları ormanlarıyla sırtını dayamış, buluşan köyümüz burası. Dağ köyü çok güzel. Bakın buradan giriyoruz böyle. İlerleyelim şimdi.
Şimdi buradan böyle giriyoruz ama aslında burası iki arsanın ortasında daha önceden kullanılmış bir yol. Ama normal yolumuz değil. Bakın şu anda biz buradayız. Ok işaretleri gösteriyorum. Hani burası aslında iki arsanın birleştiği yer ama eskiden burayı böyle kullanmışlar. Asıl girişimiz aşağıdaki o sarı çizgili cephemiz.
Buyurun devam edelim. Gördüğünüz gibi burada ayrı bir arsa var. Şimdi bizim benim ölçümlere baktığım zaman muhtemelen arsamızın sınırı bakın şuralardan, yani şu fındık mı oluyor bilmiyorum. Ee, buradan şu cevize doğru gibi veyahut da e, şurası da olabilir. Yani bunu tam ölçtüğüm zaman ben size daha sonra iletirim. Bakın şuradan itibaren de olabilir. Şu ambar muhtemelen buraya da girebilir. Haritada çünkü görmüyorum. Bakın sınırımız şöyle. Böyle düşünün.
Buradan itibaren şu arkaya doğru böyle hafif böyle yatay ama dikdörtgen biçimde bir arsa. Bakın böyle bir ev. Şimdi ben biraz sonra bunu size şeyi de göstereceğim. Aşağıdan diğer arsanın kısımlarını falan da gezdireceğim. Ee, burası da yola dayalı vaziyette yine altı taş ağıl olacak şekilde bir samanlık. Bayağı bir çürümeye başlamış. Kesinlikle tadilata ihtiyacı var arkadaşlar ama siz aynı temelleri oturtarak buraya e, köy evleri yapabilirsiniz. Yani hiç imar izni, inşaat izni almadan aynı temele sahip kalmakla beraber yapılabileceğini ben düşünüyorum. İçinde incir ağacı var, ceviz ağaçları var. Ee, öbür tarafta da birkaç tane görüyoruz. Evin girişi şuradan ama ben giremedim çünkü bayağı bir çalı şey olmuş. Uzun zamandan beri oturulmuyor. E, merdiven girişi falan burada. Bakın çardak dediğimiz hani o çıkıntı indirme diyoruz ya o bölüm. E, böyle düzlüğü böyle bakın. Heh, işte bu manzara bu. Değil mi Recep?
Evet.
Kaz Dağı manzarası bakın. Orada bulutlar artık örtüşmüş. Yani aslında Kaz Dağı sıralaması şöyle bakın. Yani uzantı olarak böyle. Buraya kuş uçumu tahminim on beş bilemedin yirmi kilometredir. Yani hani Kaz Dağı zirvesi, Ayazma dediğimiz o mesire yerleri falan. Artık buraları komple arkadaşlar. Etekleri diyebileceğimiz nispette ama ben abartmıyorum. Uzantıları diyelim. İşte burası bu köy. Bununla buluşuyor. Hemen altımız yol arkadaşlar. Onu da videonun sonunda ekleyeceğim. Göstereceğim. Şimdi bundan sonra şöyle biraz daha gidelim. Ben burada kamerayı alayım. Teşekkür ederim Recep kardeşim. Allah razı olsun. Şöyle evin açısını falan size göstermeye çalışayım. Bakın. Burası hayat bölümü. Şu bölüm. Altı dam. Giriş buradan. Bu şekilde bir eski bir ev. Burası da yaklaşık seksen doksan metrekareye tekabül eden bir e, üstü samanlık ahşaptan, altı da taş ağıl gibi görünüyor. Evet. Bakın. Hayat bölümü. Burası böyle balkonuymuş belki de zamanında. Tabii arkadaşlar burada güzel bir temizlik yapıldığı zaman arsamızın böyle görüntüsü bakın her şey ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle de biraz göstermeye çalışayım. Bakın. Burası bildiğin taş duvarlı ahır arkadaşlar. Muhtemelen burada büyük baş veya küçük baş da olabilir. Burada da bir kapısı varmış. Şöyle gösterelim yine. Bakın. Evet biraz karanlık. Buraları karanlık artık. Bismillah. Yani e, tabi bu evin yarısı. Bu kısım hayat bölümü olmuş oluyor. Bakın bu şekilde. Şu tarafta ise üst katta iki oda olacak şekilde böyle evin devamı var. Yani bunun iki katı genişliğinde. O da yaklaşık altmış yetmiş metrekare gibi tahmin ediyorum. Parsel sorgulamada bunları görebiliyoruz ama şöyle bilmiyorum görünüyor mu ama içerisi
Belki belki şuradan görünebilir. Ya Allah, bismillah. Bakın. Şöyle göstermeye çalışayım. Ben de görmüş olacağım daha sonra. Evet. Bu hayat bölümü arkadaşlar, şu gördüğümüz yer. Tekrar bakalım. Tahminim orada iki oda vardır. Böyle bir yer. Tavanı da göstermiş olalım. Bakın giriş şuradan olsa gerek diye düşünüyorum ama ben göremiyorum tabi. Zemini de göstermeye çalışayım. Tamam. Öyle bir yer. Şimdi şöyle buradan da manzaramızı alalım. Evet. Sınırımız şöyle. Cevize kadar. Arkamızdaki sınırı belli. Evin şeyiyle birleşiyor. Böyle direkt Kaz Dağı manzaralı şekilde. Kaz Dağı uzantıları bunlar arkadaşlar. Şu cevizin, şu ağaçların arkasından görünüyor. Burası altı dam üstü ev olan kısım. Böyle teras biçiminde. Zaten bakın sokak şeyini görüyorsun. Burada yol var. Bunun altı yol, kadastral yol. Ee, taş bir ev. Aslında burası da bir taş ev. Altı gördüğünüz gibi az önce de gösterdiğim, anlattığım gibi. Üstü de arkası odalı. Muhtemelen iki oda var. Burası da hayat bölümü dediğimiz hani ahşap kergir diye işte bunlara deniyor böyle. Bu alan boş bakın. Burada yaklaşık bin dört yüz altmış üç metrekare olduğu için şöyle daha ileri doğru gideceğiz. Bir parsel orada, bir parsel bu evle samanlığın olduğu bölüm, bir parsel de bu boş gibi. Dörde de bölünürse yaklaşık üç yüz ellişer metrekare gibi. üç yüz elli metrekare böyle yine yola cephe üç yüz elli metrekare bu olduğumuz yer, üç yüz elli metrekare bu e, binaların olduğu ve onun yanında da bir parsel daha olabiliyor. Ama bunu tabii katastrojuyla bir görüşmek lazım. Net bilgiyi. Bakın karşı orman manzaraları var. İşte bu ağaçlar azaldığı zaman burası komple Kaz Dağı manzaralı zaten. Şöyle <clears throat> geleyim.
Orada incirimizde de incir var ama bakalım. Bakın bir sürü üzerinde. Zamanı gelince bunlar da olacaktır. Burada var incir. Evet, bakın taş yapı. Yani balçıkla yapılmış gibi. Hemen hemen yine elli santim böyle kalınlığında. Üstü ahşap gördüğünüz gibi. Evet. Üstü evmiş arkadaşlar ama çok eski tabi burası. Burası böyle bir hafif pencereli dammış. Tam girişte iki tane kapı var. Üstüne asma yapılmış üzümler duruyor. Burası samanlık diye biliyorum. Ee, bir esas manzara burada. Yani bu yapı da kayıtlı. Bu yapı da kayıtlı. Bakın eski ev burası.
Bakın videonun başında da belirttim. Şimdilik buradan giriş yapılıyor ama aslında burası bizim girişimiz değil
Şu da ya burada ya komşuda kalıyor bu ambar dediğimiz kısımdan. Evet. Bakın manzara burada. Şimdi ben şöyle üste çıkabilsem ama çıkamam. Bakın bulutlarla karışmış durumda Kaz Dağları. Evet. Uzun bir cephemiz böyle arkadaşlar. Köy içi yola cephe. Bakın böyle buradan. Muhtemelen şuradan başlıyor. Alttaki evin sınırıydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. Şöyle şu köşeden, şu ağaçtan başlıyor. Komple böyle demin gösterdiğim yere doğru cephe yapıyor. Buradan da bir, iki, üç, dört veya bir, iki, üç şeklinde üç parçaya bölünebilir
diye düşünüyorum.
Ev bu. Ee, kesinlikle tadilata ihtiyacı var, onu söyleyeyim. Yani uzun zamandan beri kullanılmıyor belli. Ama girişi burasıymış. Girişi burasıymış. Bakın kapı orada belli. Hayata geçilen kapı. Şurada bir, hemen şuradan merdivende bir bölüm var bakın. Ya taşla yığılmış. Yani isteyen e, bu taşlardan yeniden bir şey yaparsa iyi olur gibi geliyor bana. Yani çok da bayağı eski çünkü. Üstü, üstü de yine taş olabilir. Penceresi falan görünüyor. Evet. Böyle bir yer. Aynen. Üstü kerpiç gibi. Öbür taraftan taş duvar gibi. Bunun arkası sınır zaten. Burada da belki bir fırın vardı. Yoksa böyle bir kömürlük de olabilir. Yine bir bodrum gibi yıkılmış. Evet. Şimdi şuradan e, samanlığa da gireyim ki girebilirsem. Bismillah. Dikenler falan da var. Ya Allah. Bu yapının kayıtlı burada olması çok büyük avantaj. Onu söyleyeyim. <clears throat> Evet. O altı da sayamış. Üstü samanlık. Altı saya gibi görünüyor. Ev değil. Onu söyleyeyim. İşte arkadaşlar ben bunun sadece duvarın üstüne çıkabilirim. Çünkü burası biraz şey görünüyor. Bakın çok geniş bir e, şu tarafı çökmüş zaten.
bir yapı. Yani gidebileceğimi bilsem ama sakat duruyor. Buradan en azından manzarayı gösterebilirsem size. Şuradan duvar çünkü biliyorum. Ha bak yine de sıkıntı yani. Belli de olmaz. Bakın. Yani bu yapıyı buradan kaldırıp arsamızın en güzel manzarası ya da üst taraftan evi ikinci kattan mesela müthiş olur. Şöyle yaklaştırabilirsem Kaz Dağları manzarasını göstermek isterim. Bakın. Orada bulutlarla zirveler şey olmuş. Zaten daha önceki bir eski videomuz var. on bin altı yüz doksan yedi metrekare. Onun yüz metrelik yolunun başladığı yer tam burası. Şu direğin olduğu yer. Bakın aşağıda da şey belli. Hani bir armutluktan bahsediyordum o videoda. Bakın burası. Böyle bir yer. Burada sekiz hemen hemen seksen metrekare ölçülü bir, belki daha fazla bir şey var. Bir yapı söz konusu. Artık viran olmuş. Bilmiyorum temeldeki bu taş yapı korunabilir mi? Şurada altta da ışık geliyor gibi ama. Ya Allah bismillah bir bakalım. Kapısı var muhtemelen. Bir daha deneyeyim. Bir daha deneyeyim. Şöyle göstermeye çalışayım. Aynen. Alttan da girişi var. Olmadı yoldan da bir bakarız. Bir taş yapıyı göstereyim ben size. Bakın. İkinci kayıtlı altı ağıl olarak, yani küçük baş hayvan ya da dam olarak da kullanılmış olabilir. Yapımız bu. Bu yapı da eve dönüştürülebilir. Bayağı geniş bir altyapısı var. Ee, bakın. Önümüzdeki yerde böyle meyvelikli bir komşumuz. Gördünüz mü? Demin ben içinden şeyi göstermeye çalışmıştım. Bakın. Şuradan gene biraz mücadele vereyim. Ya Allah. Bismillah. Bakın böyle. Gördünüz mü? Yani bayağı artık çökmeye başlamış. Tehlikeli olabilir. Altı taş yapı. Gördüğünüz gibi. Üstü ahşap. Evet, bu taraf yıkılmış. Şöyle kamerayı düzeltirsem eğer. Evet. Burası koyun ağılı gibi arkadaşlar. Böyle ya eski hızarlarla kesilmiş. Bakın şeyler, kapı numarası da varmış bu arada daha önceden. Eski hızarlar kesilmiş ağaçlardan bakın duvar gibi kapatmışlar. Evet, arsamızın alanı düz. O yönden güzel. Otlar olmuş, kurumuş. Dikkatli dikkatli çıkalım.
Evet. Aslında şu hoşuma gitti. Bunu söyleyeyim. Biraz daha çekersem. Üzerimde de <laughs> şeyler oluştu. Pıtrak diyoruz biz. Bunlar yapıştı. Şöyle şu açıdan daha iyi alabileceğim eve. Fotoğraf. Şöyle manzaramızı yakalayalım. Evet, sınırımızda meyveler var gördüğünüz gibi. Şöyle de bir alalım. Bir yapımız bu. bin dört yüz altmış üç metrekare arsamızın içerisindeki bir yapı bu, kayıtlı. Bir yapı burası. Biri ev kaydı olarak görünüyor. Biri samanlık ve ahır olarak görünüyor. Yol şurada. Onu da göstereceğim biraz sonra. Evet. Burayı gösterdik arkadaşlar. Şimdi buradan sonra arsamızın e, esas yola cephe olduğu, geniş cephesi olduğu yeri göstereyim size. Hem de bu manzarayı da görmenizi istiyorum. Bakın buraya da çok güzel taşa özenmişler. Tabi o parselizasyonla bölünmüş, arsalaştırılmış yere yapılmış bir yer. Bakın bu manzarayı adam bu evi böyle yapmış. Hani emsal anlamında göstermiş olayım. Şimdi yukarıdan gelen yolumuz, bakın buradan geldik. Burada köşede bir komşumuz var demiştim. Burada manzarayı da göstermeye çalışayım. Bu çok güzel. Evet, şu evi de göstereyim size. Şimdi devam edelim. Evet. Bakın buradan da giriş sağlanabilir gibi geliyor ama muhtemelen şu yan komşuda. Bizim arsamız ise şu ceviz ağacından başlıyor. Evet, burası önemli. Bakın. Ha, buradan da girilebilecekmiş. Evet, burada bir birkaç bir şey kesilmiş bakın. Tabi sınırımız bu. Şu evin hizası da yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, bakın bu kirazdan itibaren. Şöyle gidiyor. Bakın evimiz orada görünüyor. Yakınlaştırayım biraz daha anlaşılması için. Şöyle. Demin gösterdim içeriden onu size. Şimdi bakın. İkinci kayıtlı altı
Ağıl olarak, yani küçükbaş hayvan ya da dam olarak da kullanılmış olabilir. Yapımız bu. Bu yapı da eve dönüştürülebilir. Bayağı geniş bir altyapısı var. Ee, bakın önümüzdeki yerde böyle meyvelikli bir komşumuz. Gördünüz mü? Demin ben içinden şeyi göstermeye çalışmıştım. Bakın. Bakın arsa kutumuz bu. Yolumuz bu. Geçen de on bin altı yüz doksan yedi metrekare ee, olan tarlamızı çektiğimiz yol şurası. Mayıs'a çekmiştim arkadaşlar. yüz metre aşağıda o tarlamız var. Onun da manzarası böyle harikaydı. Bakın. Görüyorsunuz yapımızı. İçeriden gösterdim. Bakın buralar hep bizim sınırımızda. Nereye kadar? Bakın arkadaşlar. Bu köy içi yol böyle bakın. Ya şu an tabii parke taşı falan döşenmemiş ama buralarda çünkü çok e, köy genelde daha yukarıda. Aynen. Şuraları bizim arsamız. Şu cevize kadar diye hatırlıyorum arkada. Şurada bir yapı vardı. Tamam, bu yapıya kadar geliyor. Hatta şuradan da bakalım. Eğer tabii doğru tahmin ediyorsam bakın buralarda başlıyor. Çünkü şuradaki yapı bizim değil. Şöyle başlıyor. Bakın komple bu cephe manzara bu. Bakın meyve bahçesi. Çok güzel. Arılar falan da var. Ya birisi arıcılık yapıyor herhalde. Bakın. Bu iki yapı önemli. Yani yeni bir inşaat ruhsatı almadan da ana temelleri koruyarak buraya iki tane yapı, ev falan yapılabilir diye düşünüyorum. Bakın şurada elektrik direkleri yenilendiği için bakın muhtemelen ağaçların bazıları buradan böyle kesilmiş. Şimdi dikkatli bir şekilde şöyle ya Bismillah. Ee, bu binanın da hemen şu kapısını gördüğüm yerden bir çekim yapmaya çalışayım. Evet. Evet, bu bir büyükbaştan ziyade bir koyun ağılı gibi tahminim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz aydınlatmaya çalışayım ama Bakın şu anda altındayız. Üstten göstermeye çalışmıştım. Evet bakın. Komple taş duvar. Burada koyun bakılmış. Şuradan biliyorsunuz çekimi yaptım aşağı doğru. Böyle bir yer. Orada da var. Bayağı bir geniş görünüyor yani. Hemen hemen bir, iki, üç, dört, beş, beş ya da altı metre eni, on metrede şey var. Yani ben seksen yetmiş metrekare gibi oturtma alanı gördüm. Bakın taş elli santim ahşap hatıllarla e, yapılmış. Bakın taş bina ama tabi bu buraya yeni bir şey yapmak bence daha iyi olur gibi geliyor. Evet, üstü de samanlıkmış. Böyle bir yer. Şimdi tekrar yola çıkalım. Şuradan. Evet. Akşam da oluyor yavaş yavaş. Bakın o arsamızın manzarası bu arkadaşlar. Arsamız, içindeki işte yapılar. Bakın yolumuz. Ve müthiş harika Kaz Dağları'nın manzarası da böyle arkadaşlar. Yaklaştırayım da size ben. Hazır güneş çıkmışken. Bakın. Zirveler orada bulutlarla buluşuyor. Evet. Bir ikindi vaktinde çekimimizi tamamlamış olduk. Aşağıda Kızılelma köyümüz falan var. Ulaşım yönünden sıkıntı yok. Köy içerisinde zaten imalar bak arabamızla buraya kadar geldik. Orada. Bakın cephemiz şu hizadan başlıyor böyle. Hafif hafif yuvarlak bir cephe gibi. Bu bina ortasında kalıyor. Bakın şöyle oradan daha ileri ben kadar sizi götürdüm. Böyle. Bu binayı bütün düşünün şöyle bakın. Burada bir ev olabilir. İşte böyle bir teraslı bir yer olabilir. Arsanın düzlüğünü de gördünüz zaten. Böyle bir yer. Evet. Bakın tekrar manzarayı göstereyim. Yolumuz. Elektrik direği buraya kadar elektrik alınabileceğini gösteriyor. Su şebekesi zaten alınabilir. Arsamızın iç, iç tarafa bakın. Böyle. Evet. Kapanış konuşması yapalım.
Evet. Değerli arkadaşlar, tekrarlamak gerekirse bugün neredeydik? Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Eskiyayla köyünde bin dört yüz altmış üç metrekare yüzde kırk iki kat imarlı bir köy imarlı köy arsasını gezdirdim size. E, imkan el verdiğince. Potansiyeli çok güzel, büyüklüğü çok güzel, yola cephesi çok güzel. Bunu da parsel sorgulama resimlerden göstereceğim. Manzarası bir kere harika. Havasıyla, rakımıyla. Burası dört yüz rakımlarda bir köyümüz arkadaşlar. Ee, içinde ev yapı kayıtları da var iki tane. Artı harita kadastrol anlamda üçe veya dörde bölünebilir diye tahmin ediyorum. En az üç olacağına eminim diye düşünüyorum ama e, bir gene sorarız. Daha sonrasında açıklamalarda belirtiriz ya da soranlara söyleriz. Ee, Kazdağı manzaralı tam arkamda bakın. Komple bu arsanın ikinci kattan manzarasını bir düşünün. Böyle bir yer tanıttım. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın derken kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yazmayı e, unutmayın. Bu destek olarak kabul ediyorum. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.